Hatlarıyla. Peki Venüs Koç'da gerilerken önce kendimizi sevme konularında sınanacağız belki. Sonra da hani e, Venüs Balık'ta gerilerken oradaki sınavları geçtikten sonra yaratıcıyla olan o bağımız, o ilahi sevgi bağının, değer bağının kuvvetlendiğini belki gözlemleyeceğiz. Tamam. Ve Venüs Balık retro sürecinde de ilahi olanla bütünleşemiyor, yani bütünleşemememize dair de blokajlarımızı fark edebilmek adına çok kıymetli vakitlerde olacağız. yirmi yedi Mart on dört Nisan aralığında değerlendirelim. Bu süreçte aslında özellikle yirmi yedi Mart on dört Nisan aralığında ki o Venüs Balık gerileme sürecinde de ilahi olanla bütünleşmek, meditasyon yapmak, dua etmek, danışmanlıklar almak, ruhumuza, psikolojimize iyi gelebilecek, katkı sağlayabilecek bu bağlamda çalışmalara, danışmanlıklara, desteklere başvurmak adına da çok güzel vakitler, ciddi içgörüler kazanabiliriz ve özümüze ulaşabilmek, öze ulaşabilmek adına da ciddi açıdan desteklenebileceğimiz enerjiler de bizlerle birlikte olacak. Çok manevi vakitlerde olacağız. yirmi yedi Mart on dört Nisan aralığında Venüs bu sefer Balık'ta gerilerken.